Düğün tarihiniz mi yaklaşıyor? Haftaya sınavınız mı var? Ya da tatile gideceksiniz. Bütün yıl beklediniz ve adetiniz tam da o döneme denk geliyor. Adet kanamasını ertelemek birkaç günden birkaç haftaya varan sürelerde mümkün. Bunun için en sık progesteron içeren hormonal ilaçları kullanıyoruz. Bunun için beklediğiniz adetten 3-5 gün kadar önce başlayıp önemli gününüze kadar kullanmanız gerekiyor. Bıraktıktan yaklaşık 2 ila 3 gün sonra adet görüyorsunuz. Burada önemli nokta son güne bırakmamak. Peki adet tarihini erkene çekmek mümkün mü? Mümkün, ancak bunu çok daha erken planlamak lazım. Yani mümkünse bir önceki adet siklusundan itibaren bunun planlamasının yapılması gerekiyor. Bunun için de doğum kontrol hapları kullanıyoruz genelde. Unutmayın ki bu kullandığımız ilaçların tamamı hormonal ilaçlardır. Herkesin kullanması uygun olan ilaçlar değildir. Bir takım kullanmaması gereken damar içi pıhtı riski yaşayan kadınlar, kalp hastaları, karaciğer hastaları, meme kanseri hastaları gibi özellikli vakalar vardır. Dolayısıyla mutlaka doktor gözetiminde kullanılmalıdır. Adet düzeninizi ayarlamak sizin hakkınız. Bu sayede hem stresinizi azaltabilir hem de konforunuzu artırabilirsiniz. Ancak bu mutlaka bir doktor gözetiminde yapılmalı ve bu ilaçlar açısından uygunluğunuz değerlendirilmelidir. Sağlıklı günler diliyorum.